Arkadaşlar, yeni bir anlatım videosuyla tekrar karşınızdayım. Herkese merhaba. Bugün savaşçı hesabının genel olarak başlarda, oyun başında ve oyun sonlarında ne yapması gerektiğini, nasıl bir ilerleme sağlaması gerektiğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini, statlardan ne yapması gerektiğini kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın, beceri kısmına geldiğimiz zaman savaşçının becerisini görüyoruz. Öfkeli yakıcı, öfke aktifleşir, %66 artı zarar artar diyor. Bu sizin artı zarar olayına her yönden, her açıdan daha fazla önem vermeniz gerektiğini gösterir. Yani taşlar konusunda olsun, TS'de artı zarar bulma konusu olsun, Dragon becerisinde artı zarar bulma konusu olsun. Buna önem vermeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ne olursa olsun taşlarda mutlaka artı zarara çok fazla önem veriyoruz. Özellikle bilgi konusunda kullanırken artı zarara önem veriyoruz. Tanrısal silah özelliğine geldiğimiz zaman şunu görürüz. Dayanıklılık artı %10, atlatma sonrası %30 olasılıkla bağışıklık elde edilir. Yani siz bağışıklık aldığınız zaman bu egzonuza olsun, karaktere endoy olsun, bunu tutacak anlamına gelir. Ama ne diyor? Atlatma sonrası. Yani burada ne sonuç çıkıyor? Egzodasınız diyelim. Oyun başında bildiğiniz gibi herkes önce egzoya bir önem verir. Zaten olması gerektiği şey de budur. Egzoya arkadaşlar kasabildiğiniz kadar atlat kasıyorsunuz. Ama şöyle bir durum da söz konusudur arkadaşlar. Atlatı kırması kolaydır. Çünkü siz ne kadar atlat kasarsanız kasın, karşı rakip de ona göre dayanıklılık kasacaktır. Yani total dayı sizin atlatınızı kırmaya yettiği zaman atlat kırılacaktır. Burada devreye dayanıklılık giriyor. Yani egzodaki dayanıklılık giriyor. Arkadaşlar egzoda dayanıklılığı kırmak için de kritik gereklidir. <clears throat> Yani kritik kasması da zordur. Yani bunun herhangi bir taşı yoktur. Yani bu kolay düşen bir özellik değildir. Kartları iyi olması lazım. Karşı tarafın işte kutsal mekanda eserde kritik gitmesi lazım ki kritik gitse bu sefer diğer değerleri çok fazla düşecek. Yani herkesin kolay kolay yapabileceği bir şey değil arkadaşlar. O yüzden dayanıklılık sizi mutlaka egzoda tutar. Yani baktınız atlat kırıldı ama dayanıklılığın kırılmaması lazım. İlk hedefiniz arkadaşlar ne olursa olsun egzoda kritik yemeyin. Egzoda kritik yediğiniz zaman her şey biter arkadaşlar. Dayansa dayanmaz, savunmanız kırılır. Öncelikli olarak egzoya çalışıyoruz. Önce egzonun kritik yememesi lazım. Hiç kimseden kritik yememesi lazım. Bunu başardığınız zaman arkadaşlar bu sefer mesela bilgi kullanıyorsunuz diyelim veya taş dizmeye başladınız diyelim ya da tanrısal özellik arıyorsunuz diyelim. Bu sefer arkadaşlar odaklanacağınız tek konu artı zarar. Bakın nesilde şöyle dezavantaj vardır. Nesil gerçekten insanı çok yoran bir şeydir. Çok detay, çok şey isteyen bir şeydir. Bakın yani nesil oynuyorum, illallah ettiğimi görebiliyorsunuz. Tamam, bir şeyler başardığın zaman meyvesini yemek güzel oluyor ama gerçekten çok yoran bir şeydir. Mesela nesil arkadaşlar karşı tarafın atlatını kırmak zorunda.
Yani atlatı kırmak için mesela bir nesil belki 20-30 bilge day gidecek. Böyle bir, yani belki biraz abartı gelirse ama eğer atlatı kıramıyorsa gitmek zorunda arkadaşlar. Ama savaşçının öyle bir şey yok. Nesil dayanıklı, nesil atlat kırsa bu sefer dayanıklılık kırmaya çalışacak. Ne yapacak? Kritik kasmaya çalışacak. Ama savaşçının böyle bir derdi yok. Niye? Savaşçı rakibe atlat vursa bile rakibi zaten tekleyecektir ya da kesecektir. Dönmeyle keser, omuzla zaten sersemletip keser, ne bileyim ultiyle keser. Öfkeye bastığı zaman zaten çok ciddi bir artı zarar hasarı alıyor. Yani burada rakibin atlatını kırmasının bir önemi kalmıyor. Dayanıklılığını kırmasının bir önemi kalmıyor. Bastığı artı zarar zaten ona yeterli oluyor. Yani bu durumda savaşçı gerçekten çok avantajlıdır. Savaşçının dayanıklılıkta önem vermesi gerektiği tek yer Exo'dur. Eğer ki ileride baktığınız karaktere döndünüz, zaten karakterde de en kötü ihtimalle kritik yemeyeceğiniz kadar dayanıklılık olsun. Yani 300k dayanıklılığı kırmak için 450k kritik lazım arkadaşlar. Yani bu da hangi baba yiğitte var şu an tüm serverlar içinde, ben gerçekten merak ediyorum. Yani karakterde 300k dayanıklılığınız olsa size her türlü yeter. Her türlü yeter. Yani oyun sonlarına yaklaştığınızdan bahsediyorum. Oyun sonlarına geldiğinizden bahsediyorum. Bunu bu şekilde belirteyim. Arkadaşlar bir de bazıları şu hatayı çok yapıyor. Bilmiyorum, bana göre bir hatadır. Belki başkası memnundur. O da onun bileceği iş. Ben daha henüz karaktere oynamadım. Onu da söyleyeyim. Ama mesela bazıları karaktere geçtiği zaman arkadaşlar Exo'dan bazı şeyleri azaltıyor. Ölümcülü azaltıyor. Eksi zararı azaltıyor. Efendime söyleyeyim, dayanıklılığı düşürüyor. Arkadaşlar bunu yapmayın. Bence bunu yaparak karaktere geçmeyin. Siz mesela istemez misiniz? Karşı rakip size vurduğu zaman Exo hem güzel tutsun hem karakter tutsun. Ya madem karaktere geçiyorsun abi, bırak Exo da tutsun. Yani Exo da tutsun, karakter de tutsun. Yani niye illa karakter önemli diye Exo, Endo'yu hemen hiç ediyorsun ki? Yani Exo tutsa sen rakibe daha çok vursan iyi değil mi? Mesela şöyle bir mantık var. Endo yattığı zaman karakter atağı %100 artıyor 15 saniye boyunca yanılmıyorsam. Tamam, 15 saniye sonra da ayakta kaldın diyelim. %100 atak nereye gitti? Kayboldu. Endo sürekli ama ayakta kalırsa sürekli sen onu vurursun. Exo sürekli ayakta kalırsa sürekli sen onu vurursun. Yani burada gerçekten çok kişi şunu yapıyor. Exo'yu düşürüyor, o şekilde karaktere geçiyor. Yani mümkünse arkadaşlar zaten savaşçıysanız bırakın Exo sağlam olsun. Yani savaşçıysanız olsun. O bağışıklık dediğiniz şey yani gerçekten sizin açınızdan çok güzel bir şey. Çok güzel bir detay. Sizi yormayacak bir şey. Arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın çok detaylı anlatmak istemiyorum. Çünkü çok detaylı anlatırsam video uzar. Siz de sıkılabilirsiniz. Genel olarak biliyorsunuz ki bağışıklıktır, eksi zarardır, ölümcüldür. Yani bunları sürekli kasmanız gereken şeyler zaten. Şu hatayı da yapmayın. Artı zarar gidiyorsunuz dedim ama sürekli artı zarara önem verin dedim ama arada bir ata, ölümcüle de bir önem verin. Çünkü sadece savaşçı artı zarardan ibaret değil.
Atak da önemli, ölümcül de önemli. Yani bir yerden sonra artı zarar sizi yavaşlatacak. Çünkü tüm taşlarınızı 8 yaptığınız zaman 9'a atmak daha az özellik verecek. 9'a attığınız zaman 10'a atmak daha az özellik verecek. O yüzden atak ve ölümcüle de ara ara çalışın. TS'de bulduğunuz özellikler şu şekilde olursa sizin için tadından yenmez. Karakter artı zarar. Eğer karaktere döndüyseniz karakter eksi zarar, karakter yapıyor. Yani zaten TS 7 olmadan karaktere dönmek pek mantıklı değil arkadaşlar. Yani çok güzel özellik bulduysanız tabii ki dönebilirsiniz. Ama onun dışında çok güzel özellik bulamadıysanız TS'de 7 değilse, yani 5-6 ise çok fazla dönmenin de bir avantajı olmaz karaktere dönmenin. Yani aslında kısaca anlatacaklarım bu arkadaşlar. Bir de şu büyü defans, fizik defans mevzusu var. Normalde bunlar tabii ki önem arz eden şeyler arkadaşlar. Ama bir önem sırasına koyacak olursak savunma mekanizmasından bahsediyorum. Arkadaşlar öncelik olarak Exo'ya ne olursa olsun kritik yedirmemeniz lazım. O yüzden önce atlat, sonra dayanıklılık, sonra ölümcül, sonra eksi zarar, sonra bağışıklık ve en son fidef bidef diyebilirim. Benim bu şahsi fikrimdir. Gerisi size kalmıştır. İnşallah anlatmayı unuttuğum bir detayı atlamamışımdır. Ama genel olarak baktığınız zaman bir savaşçının vazgeçilmezi bunlardır. Bunları yerine getirdiğiniz sürece hem kolay kolay yatmazsınız hem de çok güzel bir şekilde rakibi bezdirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka sorun. Hepinize iyi oyunlar.